Bunu altı yedi yıldır bağıra bağıra söylüyoruz. Bu dava edildi. Bu söyledikleriniz B T K tarafından halen yapılıyor. Loglarımız alınıyor.
Loglarımız dediğiniz yani telefonda yaptığımız, girdiğimiz her işleme ilişkin telefonda bir kayıt tutuluyor. Onun adına log deniliyor.
İnternet servis sağlayıcı firmalara yazılar yazıldı, gizli yazılar. Bunlar da denildi ki bir, logları bize yollayacaksınız. İki, abone desenini yollayacaksınız. Abone deseni nedir? Anneniz, babanız, doğum tarihiniz, inanılmaz bilgi var. Bunu C H P fişleme mi diye bir soru önergesiyle yayınladı. Bu bir dava oldu. Telkoder tarafından dava edildi. Davada mahkeme bunun yasal olmadığını, böyle bir yasa olmadığını şimdi altyapısını yapıyor. Yani bu var zaten. Şu anda takip ediyorlar. Bunların siber güvenlikte bir şey yaptıklarını biz görmüyoruz. Görseydik eğer bu kadar kişisel veri çalınmazdı. Bir sürü olay oluyor. Ama bunun yerine bu kurumlar istihbarat kurumu gibi davranıyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti şu anda kendi vatandaşı hakkında istihbarat toplayacağı yapıyı yasallaştırıyor.
Yasal, bu zaten var olan bir durum, fiili durum.
Zaten ama
Şimdi bu siber güvenlik yasasıyla birlikte yasal olarak düzenlenmiş mi olacak?
evet, bir dava oldu, söyledim size. Mahkeme B T K'ya bu verileri niye istiyorsun diye sordu. Hangi gerekçeyle? B T K bunu milli güvenlik diyerek ileri sürüyordu. Ancak Milli Güvenlik Kurumu'ndan böyle bir soruldu. Böyle bir bilgi istenmediği ortaya çıktı. Bunu yasal hale koyuyorlar. Özeti bu. WhatsApp sizin de bildiğiniz gibi kendini uçtan uca güvenlik sağlıyoruz, şifreliyoruz diye tanımlıyor. Ama biz bu büyük teknoloji firmaları Google'ı, Facebook'u, WhatsApp'ı, Instagram zaten aynı grup biliyorsunuz. Hatta Zoom video uygulamasını ki vermemesi lazım. E, hükümetlerle ters düşmemek, o ülkelerde para kazanmaya devam etmek için anlaşma yaptıklarını görüyoruz. Örneğin Hindistan hükümetiyle böyle anlaşmalar yapıp vermemeleri gereken maili de veriyor, video konferansı da veriyor, WhatsApp'ı da verebilir. Yani WhatsApp'ta şöyle bir durum var. Diyelim ki biz sizinle konuşuyoruz WhatsApp'ta ve ben sizin söylediğiniz bir şeyden hoşlanmadım. Hakaret ettiniz mesela. Ben şikayet ediyorum WhatsApp'a. WhatsApp'ın görevli elemanları var. Sizinle ikimizin konuşma aralığını, yani söylediklerinin aksine bunları tutuyorlar ve şifrelerini açıp ne olduğuna bakıyorlar. Bu şu demek, hükümet de bir takım verileri istedik zaman verebilirler demek. Aynalama yapıyorlar. Yani burada kendi verilerinde ne varsa sunucularında da aynısı var. Sen eğer bunu bana vermezsen iki yıllık ben senin burada çalışmanı engellerim diyorsa WhatsApp'ta kabul ediyor, onu söylemeye çalışıyorum.
Anladım.
Bunu Amerikalı gazeteciler ortaya koydular Hindistan için.